Hasara bakın. Direkt Löw'le bir daha gireceğim. Löw'le hemen hızlıca giriyorum. Bakın hiç vakit kaybetmeyeceğim. Hızlı gireceğim. İlk maçta pinkler bize sıkıntı yarattı. İkinci maçta ben biraz beceriksiz kaldım. Biraz da inat ettik. Ya böyle oyunlara inat etmeyeceksiniz arkadaşlar. Direkt taktik neyse ona yöneleceksiniz yani. <clears throat> Şimdi eşleşme güzel geldi. Karşı rakip yedi seviye tankları var karşı tarafın. I S altı var bir tek kale, alacağım, kale alabileceğimiz tanklardan. Bir de A M X'i alırsak biz bu işin alt üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Şimdi maçın başlamasına iki, bir ve go. Hadi bakalım. Ben soldan gidiyorum. Bu map, bu map'te birkaç kere maç yapmıştım. Buraya biraz daha biliyorum. Şu aşağıda bir çukur var hatta. E, o çukurdan genelde bazı orta tanklar gelebiliyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi en soldan gideceğim şöyle. Hafif şuradan. E, hull down mıydı neydi? Güneş abiden öğrenmiştim o da. Hull down yapalım şuradan falan diyordu. Herhalde bu tepe arkasından vuruşlar hull down gibi bir şey. Tam bilmiyorum İngilizcesinin ne demek olduğunu kelimeyi. Ama öyle bir şeyler söylüyordu. Şimdi tamam Panter'im geç, buyur sen önden geç. Ne oldu bana niye sardın ki sen? Allah Allah. Abi işte <laughs> this is World of Tank, Tanks işte bu. Dostum hayırdır ya? Bir şey kesin yanlış yerden gidiyorum herhalde. Ama orada A F K olan bir adam var. Git ona sar. Bak bizim birinci base'de, bir numaralı base'de A F K bir adamımız var. Her maçta bir tane A F K garanti çıkıyor zaten. Ama bir tane de takım, karşı takımda vardır. O yüzden dert etmiyorum. Peşimde misin hala? Ya beni de yanılttın ya. Ya adama buradan geliyor abicim. Sen niye benim üzerime kırdın ki? Ben dedim herhalde yanlış yönden falan gidiyoruz ama neyse şuna gidelim. Scepter tankını ilk defa görüyorum şahsen. Bilmiyorum neyi güçlü, neyi güçsüz ama tamam oradan bir belki vurur dedim, atış yapayım dedim ama yok, vuracak gibi değil. Şimdi biraz yanlış bir yerden gittim. Ben sanki daha önce buradan gitmemiştim. Benim hull down yapabileceğim bir yer yok burada. Çünkü bu Löw'ün asıl olayı o arkadaşlar. Tamam adam çıkıyor, kaçıyor yavaştan. Biz ne yapalım, böyle yandan yanına vuracağız. Karşıda biri var mı? Tamam. I S altı da buradan geliyormuş. Aşağıdan mı gelecekler acaba? Aşağıda çukur var aynen. Oradan gelebilirler arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Bizim takım hiçbir şey yapmıyor. Tiger sakın ölme bak. Sana güvenip geliyorum buralara kadar. Şu I S altıya bir tane sıkalım derken I S altı gözükmüyor. Aha Scepter alttan geliyor. Ona eyvah eyvah yandan yedik bir tane. Aa Jack Panther varmış abi karşı yan tarafta. İşte haritayı bilmemek biraz kötü. Biraz da ben... Ne oluyor oğlum? Eyvah bizimkiler eyvah eyvah. Eyvah eyvah adamlar arkamıza gelmişler bizim. Adamlar bizim arkamıza gelmişler arkadaşlar. Burada Panter, orada o. Vallahi şu an e, bir dakika çok stresli bir maç benim için. Çünkü bilmediğim bir harita. Yani oynadım daha önce ama çok hakim değilim. Yani nereden hangi tankın göründüğünü anlayamıyorum. Onu demek istiyorum aslında.
Şöyle bir dönelim. Eyvah eyvah. Siz ikinizi bırakıyorum size, ben şu e, arkaya savunacağım. Sen görünüyor musun oradan Jack Panther? Yak Panther ya da Jack Panther artık adın neyse. Ah. Sana bir sıkalım şuradan hızlıca. Tamam. Adamı verdik. Ben şuradan sol tarafımı sağlam alacağım. Onlar beni delemezler. Anca beni arkalayacak bir tanesi ama ben önce şunu alacağım, T kırk üçü beni arkalamadan. Bekliyorum. Yani ya T kırk üç ya A M X'i, ikisini de alma, ikisinden birini tek atmam lazım. Çünkü beni arkalayacak direkt. Seni alalım hemen hızlıca. Tamam. Şimdi karşımıza Tiger bir var. Hayır. Tiger bire bak sen. Tiger bire bak sen. Tiger gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen neredesin? Seni alalım hemen. Hii, onu nasıl vurmaz? Abi direkt attım. Direkt attım ama yalnız öleceğiz. Abi ben kendimi savunamadığım için her atışı yiyorum iki maçtır. Her atışı yiyorum. Çünkü haritayı bilmiyorum. Tek başıma kaldım. Hayır. Hayır. Vur şuna. Ya böyle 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 oyun olmaz ama. Herkes ölüyor arkadaşlar. Ben zaten bilmiyorum şey map'i. Ya map'in olayı şu. <clears throat> Map'te nerede yükseklik var falan bilirseniz, nerede tepecik var vesaire. Şu damage'leri kest. Bir daha giriyorum abi Löw'le. Düşük seviye mi girsek acaba bu? Yüksek seviyede adamlar hep takımlar biraz sıkıntı gibi. Neyse. E, map'i bildiğiniz zaman nerede yani kendi tankın, her tankın farklı bir özelliği var. Kimisine yan durarak açı vererek e, sektirirsiniz karşı taraftan. Kimisinde benim gibi hull'dan yaparsınız yani tepe arkasından. Ama o tepeyi bilmeniz lazım nerede tepe olduğunu falan filan. Neyse bakalım. Şimdi bu harita hangisiydi? Bu haritayı biliyorum arkadaşlar. Normal World of Tanks'ta da var bu harita. Aşağıda sahil var. Biz yukarıdan takılacağız. Sahilden de inebiliriz de burada genelde sahilden ineni görmedim. Eğer bir kişi bile inerse ineceğim ben de. Bir kişi bile inerse direkt sahile ineceğim. Ki belki de inilmiyordur ha, bilmiyorum. Daha önce sahiline inmedim buranın. Hep genelde şuralarda takıldım B'nin altında. Bir bakalım. Yok, kimse inmiyor abi buradan. A'nın altından da takılabilir. Şurada da takılabiliriz. İkisi de olur buna. Aha. Pershing gibi gördük. Gel buraya Pershing. Şuradan sıkıyorum. Bence ona gider o. Ah be. Az kalmış ama gidiyormuş. Oy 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 oy. Bir dakika bir dakika. V K var oradan. V K senin şuradan bir ateş atsak. Yok, delmedi. Zaten zorlu bir atıştı. Pershing bizi rahat bırakmayacak belli ki. Bizim önce Pershing'i almamız gerekiyor sanki. Pershing'e şu sağdan. Soldan da T yirmi dokuz geliyormuş. T yirmi dokuz çok severim. Amerikan tankı yedi seviye. Pershing'i göremiyoruz. Biraz ileri doğru gidelim biz. T kırk dokuz bize gelmez gibi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizim sanki bir tane A F K adamımız var arkada. Ağır tank bekliyor. T yirmi dokuz bizi gördü arkadaşlar. Artık geri çıkmamız lazım. Geri çıkmamız lazım. Bir tane Pershing'e vuralım şuradan. İkimiz de birbirimize vuramıyoruz bir saattir. Böyle gidiyor. Ben şimdi bu sağ tarafıma şu binayı alıp Ee, bir dakika bir dakika. Burası da olmaz. Önüm çok açık. Önüm çok açık. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Pershing beni oradan görür mü? Zannetmiyorum. Evet, T yirmi dokuz bize odaklanmış bir şekilde bizi bekliyor. Amerikalı e, rakibimiz. Şöyle hemen bir tane vurduk şu S M V'ye geçerken. S M V bizim daha farkımıza yeni vardı. Şöyle hafiften çapraz veriyoruz. Vurabilir misin? Vuramadın. O zaman biz sana vuralım bir tane. S M V'ye bir tane koyduk. üç yüz on üçü. üç yüz on üçü koyduk bir tane. S M V biraz korktu gibi. Biraz gel bakayım buraya. O öne gelecek. Öne gelecek o. Öne gelmeyecek. Şu an daha bu saatten sonra gelmez ama arkaya gelirsen eğer eyvah sağdan yedik. Seni almak istiyorum önce. Sağdakinin mermisi yok zaten. Senin ben nerenden deleceğim? Aşağıdan deleceğim ama delene hayır. Tamam. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Abi Pershing'ler, Mershing'ler beni bitirdiler şu anda. Beni şu an bitirdiler. Pershing buraya bak. Pershing buraya bak. Abi inanılmaz. İnanılmaz. Çok az çok az canım kaldı. T yirmi dokuz basmaya geliyor. dört saniyemiz, iki saniyemiz var. Gel bakayım buraya. T yirmi dokuz buradan gel. Bekliyorum seni. Buradan bekliyorum. Orada atışını yaptı. Ben hemen T yirmi dokuza saldım. Pershing'i almak istiyorum artık. Artık Pershing'i almak istiyorum. Sağ taraf beni görüyor mu? Hem de öyle bir görüyor ki. Öyle bir görüyor ki dur. Ya ama hayır ya. Ben daha önce basmıştım. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şu an işimiz biraz sıkıntı arkadaşlar. Ee, Löw'ü Löw'ü alamıyoruz. Pershing beni deli etti. Pershing'i alabiliriz. Şu an alabiliriz. Bize, bize bakıyor mu? Göremiyorum ki. Bize bakıyor mu? Göremiyorum. Şöyle kesin bana bakıyor. Hayır kaç. Abi ne Pershing'mişsin sen ya. Sen ne Pershing'mişsin? Ya Scorp gel benim arkama gelsen var ya çok güzel işler çıkaracağız ama maalesef öyle bir şey yapmıyor. Ay Pershing beni bırakmayacak, tamam mı? O beni bırakmayacak. O zaman biz onu bırakalım diyeceğim de ben de onu bırakamıyorum. O kadar kötü yerde kaldım ki yani hiç ne hulldown yapabiliyorum ne başka bir şey yapabiliyorum. Evet, V K yüze doğru gidiyorlar. V K yüz orada cap yapıyor arkadaşlar. Cap, cap mi yapıyor, camp mi yapıyor bilmiyorum. Ama bir şeyler yapıyor. Şimdi o T otuz dörtten ümidi keselim. Şu Pershing'i almamız lazım abi. Pershing'e kafayı taktım ben ya. Aha! Hayır! Nasıl ya? Nasıl ya? Tabii şey neydi onun adı? Ee, gidiş yolunu atmamız lazımdı bizim. Ama adamsın be. Adamsın Scorp. Adamsın. Benim sesini duydu abi Scorp. Aşağıda V K var. Ben T yüze, V K yüze yardıma gidiyorum. Gidemiyorum. Takıldım maalesef. Takıldım maalesef. V K beni görüyor mu aşağıdan? Göremiyor. V K sahile de inmemiş bu. Bir dakika, ben bu tankı niye kullanamıyorum ya? Abi V K'nın şeyi gitti. Spotu gitti. V K'nın spotu gitti.
Ya abi ben acayip beceriksizim bu Wot Blitz'te ya. Şu, şu joystick olayı çok saçma biliyor musunuz? Bakın joystick. Buraya normal ok koysalar daha iyiymiş. Helal olsun V K yüz. Buraya normal ok koysalar daha iyiymiş ya. Bu, ben şu joystick'e tam alışamadım arkadaşlar. Hele ki geri geri gelirken biraz sıkıntı. Yani şuraya bakıyorsunuz, geri gelirken şöyle falan gelesiniz geliyor. Ondan sonra tank dönüyor. Bir garip yani. Bilmiyorum aynı şeyleri siz de yaşıyor musunuz ama belki de ben alışamamış olabilirim. Hani bu ok olsa sanki daha iyi gibi. Joystick yerine. Hayır, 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 hayır. Şuradan sana vuruşumuzu yaparsak seker. <laughs> Evet, seker. V K kırk beş sağlam bir tank kendisi. En az Löw kadar sağlam ama Löw kadar değil tabii ki de. Şöyle V K'yı uçtan gördüğümüz an yetiyor bize abi. Şuradan gördüğümüz an yetiyor. Ben bugün bayağı kötüyüm bu arada ya. Bu kadar da kontrol şey de olsa bu kadar da kötü oynanmaz abicim. Bu kadar da kötü oynam atışını yaptın. Ha, Wot Blitz'in şu yanı güzel arkadaşlar. O çıkacak buraya. Şu yanı güzel. Otomatik nişan alıyor adamın kupalesi şey, e, kupalasına. O yüzden yani zayıf noktasına. O yüzden bir tık daha iyi. Şimdi buraya geleceksin sen. İlla ki geleceksin. Ya da benim gelmemi bekleyecek. Bekliyorum. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. O da buraya gelmez. Adam yeniliyorken buraya gelip basmaz. V K yüzün canı da full ya maşallah. Şu V K yüze ben de mi kassam? Aha seni gidi seni. Ya ben alacaktım onu ya. Neyse tamam güzel. İyi oyundu dostum. Okey. Ah, en azından zafer alabildik günün sonunda. O da benim için yeterli arkadaşlar. Mükemmel bir damage. Mükemmel bir damage. Evet, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.